Kalaya'yı da değişseydin keşke be. Değişti. Bir daha refreshledi zaten ama. Tam en azından bir yerleri değiştirdi. Şimdi burayı değiştireceğiz. Burayı değiştir. App ismi yerine diyeceğiz ki Tarcan, dur, Tarcan Studio yazsın ve stüdyo hakkında bilgi versin. İkonu da Tarcan Studio olan bir ikonla değiştir diyelim. Böyle bir şey son dediğimi yapamayacak büyük ihtimalle, zaten yapsın diye demedim. Merak ettim ne yapacak diye. Bakalım, bekliyoruz. Tamam. Şurayı da şöyle yapacağım. View our portfolio'da tamam. Tamam, güzel oldu. Şuradaki ikonu biz değiştiririz. Orası zaten ikon değil büyük ihtimalle. Yani text'in arkasına background koymuş. Innovative Digital Futures. Tamam. Tamam, güzel yaptı. Şimdi diyeceğim şey yine aynı şekilde. Burada Tarcan, dur düzgün yazalım da, Tarcan Studio daha belirgin bir yazıyla yazmasını istiyorum. İkonun altında olabilir belki. Tasarımı sana bırakıyorum diyelim. Yapsın bir şeyler. Bir de şuraya bir tane daha kart yaratacağım. Demin değiştirdiği için konuşamadım. İki tane olacak. Bir tanesi hem böyle benim de diğer normal şirketlerden hani developer olarak giriş yapmam için işte search resume yazabilir. Evet, daha güzel oldu gibi. Ama şurasını beğenmedim ya. Diyeceğim ki çok düz. Burayı beğenmedim. Tarcan Studio daha büyük olabilir belki. Burayı, ha, onu da ekletelim hala ya. Burayı bir daha gözden geçir. Tasarımı iyileştir. Bir de diyelim. Ne yazıyor aşağıda? Explore our work yanına Aynısından ama textinde search resume mu diyelim. Search resume yazan bir buton daha ekle diyelim. Bu buton değil, değil mi? Ha, butonmuş Allah'tan, tamam. Bakalım ne yapacak. Yani bakalım. Evet, burayı nasıl yapacak merak ediyorum. Response. Ha bak, bunlar yine güzel. Ama yine burada da şey yok ki. İkonlar gözükmesi lazım. Buraya responsive yapabilecek mi ya? O zaman bu yapıyı değiştiririz olmadı yani. Yapacak bir şey yok. Burayı değiştirmedi herhalde, değil mi? Daha büyük yaptı. Tamam. Ekranlar butonun üstünde kalıyor. Tam tersi de butonlar kalıyor ama ekranları tersinde yazıyorum. Ekran butonun üstünde kalıyor. Ekranları aşağı taşı, butonlar üstünde kalmasın. Yazalım. Tamam. What we do. Burası niye farklı renk ya? What we do best. Burası app'lerim olacak. Tamam, yani yapı oluştu işte, yani aslında çok basit. Burada ufak bir ne yaptığıma dair, bu Tarcan Studio'nun ne yaptığına dair bir yazı. Burada Explore Our Work'a tıklayınca direkt App Store'a gidebilir. Search Resume'a tıklayınca direkt Resume'u indirebilir. Onun dışında da evet, güzel oldu bu arada bu şeyde. Bir de şöyle bir şey yapsa şurayı şunu bir acceptleyelim. Burayı biraz yukarı taşır mısın? Lütfen bir şey bozmadan taşı. Sadece yukarı taşımanı istiyorum. Bir de bizim burada şeyimiz kaç acaba? Her neyse. Sonra bakarım. Şimdi bir şey göstermek istemiyorum yanlışlıkla. Çok zaman harcadım ama ya. Bir de kod yazmadan bu kadar zaman harcamak beni bir tık üzdü. Gerçi ne istiyorum onu da bilmiyorum da. Yapmadı. Da yaptı bir şeyler ama ben mi?
Sadece bu bölümü yukarı taşı biraz. Başka hiçbir şeyi ellemeden yazalım. Caps açık kal diye büyük yazdım. Bakalım şimdi ne yapacak. Tarcan Studio logosuna, abi oraya değil ki. Salak mısın ya? Ya şimdi söylediğimizin aynısını bir daha söyleyeceğiz ama şöyle söyleyeceğiz. Tam tersi söyleyeceğiz. Ne diyeceğiz? Butonlar aşağıdaki ekranların üstünde kalıyor. Butonları şunu bir acceptleyelim de. Butonları ve üstündeki textleri yukarı taşı ki üst üste binmesin ve tasarım kötü gözükmesin yazalım. Türkçe yazıyoruz. Evet. Bakalım neler yapacak. Tamam, yaptı herhalde. Evet, daha güzel oldu. Tamamdır. Çok iyi oldu hatta. Yani burada direkt girdi gibi bir kullanıcı. Burada direkt Tarcan Studio görecek. Innovating Digital Futures'ı görecek. Burada ufak bir yazı yazacak. Bu yazıları değiştirebiliriz. Creative Software Studio Specialist Crafting Expression Mobile and Web Application Return. Evet, bu kalsın. Web'de şu an kodluyoruz zaten. <laughs> Yani yersen. Tam burası güzel oldu. Burada bir şey canım biraz daha erken açılsın şu ya. Çok az indirdiği gibi açılsın bence. Aynen. Ve bunlar dip dibe değil mi? Evet. Bunlar niye dip dibe? 5 cihaz dip dibe gözüküyor. Bunları biraz yana aç ve aç ve aşağı kaydırdığımda Açılma süresini de arttır. Yani daha hızlı açılsın diyelim. İkisini beraber demesek iyiydi. Şimdi salak salak bir şeyler yapabilir bakalım. Gerçi biraz aşağı indirince düzeliyor mu? Yok, düzelmiyor. Tamam. Sonra buradaki background'ı kaldıracağız. SS alma artık. Şunu sürelim. Evet, daha güzel oldu. Yani işte biraz aşağı kay yok ya. Şu an biraz daha hızlı açılması lazım. Diyeyim ki Command çekelim. Bakınca daha ne kadar hızlı açılacak? Tamam, şimdilik böyle kalsın burası ya. Sadece aralarındaki mesafe çok açık oldu. Çok az kıs diyelim. Böyle bir şey yapalım. Sonra şurayı düzelteyim ve videoyu bitirelim. Saat kaç zaten, 21 dakika olmuş. Bunu iki parta böleceğim diğeriyle beraber. Ne yapıyor? 35 dakika oluyor işte. 5 dakikamız kaldı. 4,5-5 dakikamız kaldı. O arada bunları da bitirirsek güzel olacak. Aynen, daha iyi oldu. Abi de bunu responsive yapabilirsek güzel olur. Neyse. Birazcık daha aşağı indireyim. What we do best'i şey yapacağız. Arkasındaki BG color farklı. Bunu beyaz yap yazalım. Gerçi direkt bunu anlamayacak umarım ya. Genel şundan bahsediyorum yani, şuradaki. ESC'ye basıyorum ama S almaya devam ediyor. Buna şey sandı galiba. Dur bakalım. Ha, bölümünü anladı, doğru anladı. Güzel. Düzeldi herhalde, değil mi? Evet, anladı. Süper. Bunu da anladı. Aslında güzel gözüküyor şu an. Neyi yapacağız? Ha, bir de tamam. Temayı dark mode yap. Renkleri de değiştir. Biraz yenilikçi tasarım olsun. Olsun diyelim. Bakalım ne yapacak, nasıl bir şey yapacak. Dark mode deyince de gidip dark mode eklemez herhalde ya umarım. Ona korktum ben ilk başta, o yüzden bir es verdim de.
Ay. Ne yapacağını bilmiyor herhalde şu an, bir afalladı. Accept diyelim. Yaptı mı? Oo, bayağı iyi yapmış bu arada. Süper, bu ikonlar zaten değişecek. O yüzden ama pembe de birazcık daha böyle morumsu da olabilir ya. Ya şimdi ben bunu pushlayayım. Bu dursun hatta. Bir şey diyeyim, gayet güzel oldu ya. Ama Tarcan Studio şu bir olmadı da bunu da bir ikon olarak komple değiştiririz. Öyle şey yaparız. Explore Our Work'e tıklayınca işte şu çok şey ya. Bence ne olması lazım biliyor musunuz? Şununla şu açılan pencere var ya, şu beşli. Yani tam olarak şundan bahsediyorum. Burayın arasına şuraya bir şey koymamız lazım. Bir şey. Ne ama bilmiyorum. Anladınız mı? Yani artık SS almayı bırakırsam göstereceğim diye esasında ESC'ye de basıyorum ama şöyle yapıyorum. Basıp ESC'ye basıyorum. Almaması lazım. Almadı şimdi. Hızlı olmak gerekiyor. Bunu şimdi halledelim mi? Kaç? 25 dakika olmuş. Aslında halledelim ya. Tamam. Diyelim ki böyle de kötü almayalım. Şöyle alalım. Ne diyelim biliyor musunuz? Şu an ben de düşünüyorum. E, iki butonun altına yani şunları yazalım da doğru. Explore our work ve neydi adı? Search müydü? Search resume butonunun altına bir yazı eklemek istiyorum. Bunu benim için yapar mısın? Ne ekleyebilir bilmiyorum. Şu an aklıma bir şey gelmedi yani. Şu cihazları bilerek değiştirmiyorum. Zaten cihaz ekleyeceğiz oraya. App Store iPhone 6 Pro'nun simülatörün cihazını eklerim. Yani şunun gibi durur yani. Şunu ekleyeceğim için zaten bunlar image yani kalkacak değil mi image bunlar?
O yüzden böyle bir şey değildi hayalimdeki <laughs> bu arada. İşte şöyle oluyor. Bu da yine aşağı kayıyor ya. Burada ne? Burayı alalım. İşte buradaki amaç şu. Bunu böyle göstermek herhalde. Düşünüyorum ama aklıma gelmiyor. Evet, bu çok yukarıda ya. Şu çok yukarıda. Ya bunun burada olmaması lazım. Bunun arasına bir tane daha üçlü şey eklememiz lazım. Tamam, diyeceğim ki son olarak ne diyeyim? Ne diyeceğimi de bilemedim. Tamam, şöyle yapacağım. Diyeceğim ki yazdığın text'i sil. Bunun yerine bu image'ları koy. İki butonun altına ve üst üste binmesinler. UI güzel düzenle diyelim. Mesela böyle yapalım. Bir değişiklik yaptı bakalım. Korkutma bize. Güzel. Bir saniye ama ya. Bu şeyi niye kaldırdın? Açılan beşli görseli de bu son yaptığın üçlünün altına koyman gerekiyor. Neden onları sildin diyelim. O kadar fazla kod, yani şu an kötü hissediyorum ki hiçbir şey yapmıyorum. Sadece yazı yazıyorum ya. Haklısın, beşli görseli ekleyeceğim. Evet, beraber gör şey yap bence. Bunlar hover yapınca güzel oluyor. Tamam. En azından hover olsun bunlar. Şurası çok güzel oldu ya. Son satır tam olarak istediğim gibi oldu. Bir şeyleri bozuyor, yapıyor bakalım. Üçlü statik görseli alt margin ekledim.
Yani bakınca bu üçlünün altına bunu eklemek de zaten kaç tane app var şu an yani. Burada nasıl? Evet. En alttaki kısmın üzerine bindi burası. Aşağıya bozmada. Ya şunu yapıp bitireceğim ama işte bir türlü şey olmadı. Aşağıya aşağı taşısam bitecek aslında da hadi yap bakalım bir şeyler. Çok da basit büyük ihtimalle. Aynen dibi şey yapıyor. Yani bunu elle yazmaya gerek yok aslında Türkçe olarak da. Komple Cursor'a yaptırıyorum işte. Ne ya? Ha, o da geliyor değil mi? O çok yukarıda. Ee, keşke pushlasaydık, şu an ben de bir şey oldum ya. Diyelim ki en alt bloğu, yani ne bunun adı? Şuradan göremiyorum ki. Neyse, web development açılan yerleri yani aşağı taşı ki beşli görsel onların üzerine binmesin diyelim. Çok ümidim yok. Biraz saçmalamaya başladım. Ben de saçmalamaya başladım. Cursor da saçmalamaya başladı. Bakınca yani aşağıda bunun olduğunu biliyor. Neden böyle yapıyor bilmiyorum. Mobile development'da böyle taşıması lazım da. Onu görmedim o an. Web değil aslında, mobile development taşıyacağım. Şimdi bunu farklı bir yere taşır eder. Bakalım. Sinirlendirmeye başladı. Taşıdı alta. Biraz daha taşıması lazım bu. Ee, Hala üst üsteler diyelim. 50 dakika bir video oldu. 25-25 ayırırsam bu sıkıcı videoları nasıl kim izleyecek bilmiyorum. Zaten şey 65, evet, burada bunu sadece bir şey için onu bekliyoruz ya. Neyse. Evet, burada 3 tane app'imizi göreceğiz. Anlık güzel. Buradan aşağı ineceğim. Burası açılacak. Burada bir subtitle, şöyle bir şey gerekiyor. What we do best. Bakın burası niye bozuldu ya? Bir dakika. Arka plandaki text ne alaka? Kaldır onu diyeceğim. AI'ya şey kesiyoruz. Şimdi bakınca bu üçlüden birini kaldırmam lazım. Burası güzel duruyor. Hover'da. Biraz daha hover ekleyebilirim buraya. Şey yani daha yukarı kalkabilir. Burası direkt geliyor. Ama aynı app bir daha gelecek. Burada sadece app'ler gözükecek. Bakınca app'lerin image'ları. Tamam, bu normal. Burada app'in şeyleri gözükecek. Şu geleyim de kadrajdan çıkmayayım. Ortalayayım bir de. 4-3 kuralı. Bu okey. Aşağı indiğimde de yine aynı app'leri göreceğim ama yanında bilgilendirme mesajları olduğu için mantıklı. Çok iyi hatta. Aşağısı çok iyi oldu. Şurada çok fazla cakçuk oldu. Burayı bir hallederiz. O zaman şimdi şöyle diyelim. Accept diyelim. Bu son yaptığın değişiklikleri commit atıp pushlar mısın? Bunu da biz yapmıyoruz. Biz Türkçe yazıyoruz. Türkçe biliyoruz çünkü sadece tek bildiğimiz dil bu. Bu arada kodu kendim yazsam yani bilip Next.js'e daha zevkli olur %100 yani. Zaten daha zevkli oluyor da diğer türlü de. Ama yani bilmediğim bir şeyde bunu yapmak yerine dili öğrenmek daha mantıklı. Gerçi bu kadar şey yapabilir miydim? Bir de aşağı indirince bu arada bu gözüküyor mu? Gözüküyor aslında, aynen. İşte app'lerim diye burası açılacak aslında. Ha, şuraya şey ekleyecektik ya. Bir daha pushlarız, olmadı. Ha, bir de bunu pushladık ama responsive olması lazım buranın. Burada falan ne oluyor bunlar? Bir şey olmuyor yine ya. Tamam.
Bu diğer videoda artık bir responsive olma şeyi yaparız. Şunları hızlı hızlı pushlasın da GitHub'ımıza. Bir şey de merak ediyorum. Build alıp direkt Vercel'dan acaba çıkacak mı benim domainde? Ya da ne kadar sürede de çık. Tamam, pushlamış. Bakalım Vercel'da bir build şeyi çıkıyor mu? 2 saat mi oldu? Ben 2 saattir video mu çekiyorum? Çekemiyorum. Şu an pushladım mı peki? Dur, burası değil. Nereye geldik? Pushlamadı. Pushlamadım mı buraya? Nereye pushladım tam olarak? Ha, okey. Pushlamış, evet. Bu ne? Ha. Süper. Deploy oluyor şu an. Evet, deploy oldu. Bu kadar kolay mı? Tarcanstudio.com girdim. Image'lar olmadığı için image'ları göstermedi. Tamam, en azından çok hızlı oluyormuş ya. Ben bu kadar hızlı olduğunu tahmin etmemiştim. Bir de hızlı açılıyor ya şey olarak. Tasarım da güzel gözüküyor. Güzel. Bir şeyler yapmaya çalıştık bu videoda. Öyle diyeyim. Diğer videoda da bunu responsive yapıp şu image'ları falan ekleyeceğim. Şöyle kendimde büyüteyim. Responsive yapıp diğer image'ları ekleriz ve web sayfamız hazır olur. Büyük ihtimal 4 bölümlük bir seri olmuş oluyor bunu yapmak. Bence güzel de oldu yani şey tasarım. Bilmiyorum daha ne kadar güzel olabilir. Webde tasarımda bir bilgim yok. Genel olarak tasarımda bir fikrim yok direkt yani. Evet. Böyle. O zaman tabii siz ekranı görmüyorsunuz. Ben orada scroll yapıyorum boş da. O zaman şöyle yapalım. Diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.